Abi benim de kaşımı alıyor sanıyorlar.
Yoktu ki.
Cımbız sürmem kaşımı.
Ben de hiç.
Bak.
Ama güzel senin kaşın.
Ha?
Güzel.
Hayır hiç.
Kalınlığı iyi.
Anne tamamdır. Yani hiç almışlığım yok.
Ben de aynı. Çok gençler.
Geçtiğimde bir iki kere aldı.
Ha, ben de.
O da hani baktım ay ben öyle alınmış kaş hiç sevmiyorum.
Ben.
Boyanmış kaş da sevmiyorum.
Senin çok güzel rengin. Benim de bak, benim çok beyaz değil, iyi kaşım. Koyu yani.
Evet anne birazcık gıdığın mıdığın iyice lıngırdamış.
Böyle. Ne yapalım artık yaşım icabı evlat.
Evet ama gerdirebilirsin.
Yok Aydın.
Bir de burnun, Allah'tan burnum sana benzememiş.
Benim kötü mü?
Ha seni kilolu istemezdi. Ne derdi?
Kilo alma derdi.
Ha, zayıf ince seviyordu.
Evet.
Çıtır seviyordu.
Evet.
Boyun kaçtı gençken? 1.40.
Aa,
Kaç? Daha mı düşük? 1.35. 1.40. Kaçtı boyun?
1.55.
Bayağı yine şey. Şimdi o 1.40'a inmiştir ama. Küçüldün.
İnmiştir tabii.